Merhaba arkadaşlar, kanalımıza bu videoda yirmi T L nasıl sistem toplayacağım anlatacağım. yirmi T L YouTube parası, yirmi T L de kolaylık parası.
Artı beş daha.
Hatırlarsak yirmi T L'de hatası sistem toplama videoları vardı sadece abinin.
Altı yapar.
Onu abini söyleyeceğim. Hatırlarsak çocuk karıda burnu yık bildirimleri açıyor.
Buraya da bir, iki, dört, beş, altı.
Ha, çok
Buraya altı olacak.
YouTube'da e, tarihler soruyor. Neden abi YouTuber'ı? Ben YouTuber'ı arkadaşlar. Neden olmasını
Bir artı altı daha kaç eder? Yedi. Gel buraya yedi yap.
Allah. Çuçalarda, çuça,
Gel. Gel yedi yap. Bak yanlış olur.
çuçalarda.
Bak aynı bu yedi gibi. Tamam mı?
Hatırlarsak ben yani yirmi T L parasını bulmuyor.
Şimdi burayı sayalım. iki artı üç daha.
Yani yirmi T L parası buldu da çok ayıp ediyor.
iki artı üç daha. üç yap. Şuraya üç yap.
Artık yok arkadaşlar, yani yapacağı oldu.
Bak aynı üç yap. Hizada git. üç. üç. iki artı üç daha kaç eder?
Oturuyor arkadaşlar.
dört, beş. Yanlış olmuş bu da.
Hatırlarsak arkadaşlar beş seri, altı seri, yedi seri yani video kaç izlenmiş? iki yüz elli izlenmiş. Tamam.
Aynı bu beş gibi.
Video izle video izletmiyor. Şey sistem toplamanı ağlatıyor arkadaşlar. Yani kaç yirmi T L sistem toplamış. altı T L sistem toplamış. Uva. altı T L sistem toplamış.
Bunu şey yapayım.
Sistem toplama videoları o ligde bulunuyor arkadaşlar. Kanala bulundu. Videoları atmayı katılı tıktı. Ben Selçuk Yukarı.
Ah, şuraya.